Şimdi bu konuyu ele almak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekillerinden Sayın Özgür Özel telefonla canlı yayınımıza bağlanıyor. Özgür Bey merhabalar efendim, iyi günler.
Merhaba Zafer Bey.
Şimdi öyle anlaşılıyor ki dünden bu yana sizinle iktidar partisi arasında geçen polemiklerden başta Sayın Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere iktidar partisi bu işin faturasını Cumhuriyet Halk Partisi'ne kesmek istiyor gibi bir görüntü içinde. Ne dersiniz?
Doğru, yani aslında bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı konuşma ve ona cevaben Sayın Genel Başkanımızın attığı, sizin de yayında biraz önce duyabildiğim kadarıyla aktardığınız tweet tam olarak durumu ortaya koyuyor. Yani aslında üzerinde konuşulacak çok fazla bir şey de yok. İzmir'de, ki İzmir'in özel seçilmiş bir kent olduğu da çok açık. Bunu herhalde küçücük çocuklar bile anlar. Cami hoparlörlerinden olmayacak bir şekilde, yani bir parça, hem de işte Tunç Soyer'in sevdiği bir parça. O parçanın yayınlanıyor ve ardından AK Parti cenahı bundan CHP'yi suçluyor. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı bizde değil. Müftüleri biz atamıyoruz. Camilerin anahtarları bizde değil. Merkezi sistemini biz kontrol etmiyoruz. Efendim, ayrıca İçişleri Bakanı biz değiliz. Polisler emrimizde değil. Ve biz diyoruz ki bir an önce bu alçakça provokasyonu yapanı yakalayın. Oysa onlar camiden ezan yerine müzik sesi gelmesini sosyal medyadan paylaşan bir CHP üyesini, Banu Hanım, ben tanırım da adalet yürüyüşüne de gelmişti, katılmıştı. Biz de kendisini orada tanıdık. İzmir'de siyaset yapan bir Cumhuriyet Halk Partisi üyesini alıyorlar. Önce hedefe koyuyorlar troller. Zaten troller artık şey olarak çalışıyor, savcı gibi çalışıyor. Onlar suçluyor, mahkemeler tutukluyor. Efendim daha sonra ifadeye çağrılıyor. Ben ifadeye çağrıldığında yok artık dedim. Çünkü hani Banu Hanım niye ifadeye çağrılsın o tweetten dolayı? İfade gece boyunca alınmıyor, sabaha kadar sürüyor. Sabah saatlerinde işte gözaltı halindeyken savcıya götürülüyor. Savcılıktan da talebiyle tutuklanıyor. Akıl alır gibi değil. Ne yapmaya çalışıyorlar?
Şimdi Özgür Bey şu Banu Hanım'dan söz etmişken, şimdi ben de gördüm Banu Hanım'ın attığı tweetleri. İki gündür bu mevzu ciddi bir şekilde partinizle iktidar partisi arasında bir polemik mevzu yapılırken ve en başta da dediğimiz gibi CHP'ye fatura kesilmeye çalışılırken Banu Hanım'ın böyle bir tweet atmasını siz doğru buluyor musunuz? Yani biraz da özensiz davranmış gibi gözükmüyor mu?
Şimdi bakın şöyle bir şey var Zafer Bey. Twitter'daki özensizliğin cezası tutuklama olmaya başlıyorsa bir memlekette ve biz de bunu konuşmaya başlıyorsak faşizm yerleşti iyice demektir. Bu şöyle bir şey var. Şimdi Banu Hanım'ın attığı tweet Banu Hanım'a takipçi kaybettirebilir. Banu Hanım'ı eleştirebilirsiniz. Banu Hanım'ı kınayabilirsiniz. Ama buradaki meseleyi şöyle görmek lazım. Bir tek açıklama yok. Bu hangi camilerde oldu? Hangi camilerden yayınlandı? Bunun sebebi nedir? Sorumlularına ne yaptınız yok. Bu konuda iki kişiyi tutup da gözaltına almak yok. Esas suçluları yakalamak yerine bunu Twitter'dan paylaşan biridir. Twitter'dan ne yaparak paylaşmış? Camiden çav bella demiş, yanına da iki tane nota koymuş herhalde. Yani mesela alkış koymamış. Ay çok memnun oldum dememiş. Ama ben atar mıyım? Ben atmam o tweet'i. Bana sorsa atayım mı dese bence doğru olmaz derim. Ama bunun cezası bu nasıl oluyor da camiden müzik çalıp provokasyon yapanların bulunmadığı, tutulmadığı, sorgulanmadığı yerde bunu paylaşan birisi ifadeye çağrılıyor, gözaltına alınıyor, tutuklanıyor, hapishaneye konuyor. Ve bir bayram öncesi.
Evet.
Yani bu şartlarda hapishanede. Şimdi
Bu süreç içinde de Sayın Genel Başkanınız da parti sözcüsü de kınayan, bu provokasyonu kınayan açıklamalar yaptılar.
ben de dün kınadım.
Evet.
Ben de dün ben bunu basın toplantımda çok uzun uzun kınadım. Genel Başkan kınadı. Faik Bey kınadı bugün. Ben dünkü basın toplantısında kınadım. Bu konuda her birimizin tweetleri var. Bütün milletvekillerimiz kınadı. İzmir İl Başkanımız suç duyurusunda bulundu. Tunç Soyer basın toplantısı yaparak kınadı. Ama meseleye bakın ki şey çıktı, söyleyiverin. Cumhurbaşkanı bugün çıktı. CHP'nin amacı camilerden ezan dışında bir ses duymaktır diyor. Ya bu olur mu? Artık bu kadar olur mu? Ve orada Banu Özdemir'in tutuklanması da CHP üyesi olduğu için algıyı şöyle yapıyorlar. Sanki Banu Özdemir yapmış gibi onu. Sen yapanı bul çıkar. Sonra Banu Hanım'ın yaptığı iş, tweet'in doğru muydu, eğri miydi konuşulur. Etik olarak tartışılır, siyaseten tartışılır. Ama esas bu provokasyonu, yani insanları birbirine düşürmeye yönelik bu provokasyonu İzmir gibi bir kentte bir Ramazan gününde Özenle seçilmiş bir şarkıyla yapan alçaklar yakalanmayıp da daha sonra CHP zihniyeti diyorsa ülkenin Cumhurbaşkanı, yazıklar olsun.
Evet.
Yazıklar olsun yani, bu olacak bir şey değil.
Özgür Bey, şimdi bugün gerek Faik Bey'in gerek sizin açıklamalarınızda ve daha önce de partinizden yapılan açıklamalarda geçmişte iktidar partisinin camilerden ezan dışında yaptığı yayınları ya da camilerin siyasi etkinliklere sahne olmasının örneklerini hatırlattılar. Hatırlatır mısınız onları? Neydi onlar?
Örneğin şimdi dombra çalındığını hepimiz hatırlıyoruz. Biz dombra çalınmasını minareden, bir minareden dombra çalınmasını aynı bu şekilde kınadık. Recep Tayyip Erdoğan'dan o zaman bir şey gelmedi. Dombra şarkısı
Ağrı'da olmuştu galiba, değil mi? 31 Mart seçimleri öncesinde.
31 Mart Dombra Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyidir, seçim şarkısıdır. Dombra çaldılar. Ayrıca minareye AKP bayraklarının asıldığı, kubbelere AKP bayraklarının tutturulduğu dünya kadar örnek var. Bunların her bir tanesi yanlış ama yani bunlardan utanmıyorlar, sıkılmıyorlar. Dönüyorlar sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne bunu söylüyorlar. Bakın bir paketle karşı karşıyayız. Recep Tayyip Erdoğan ve AKP'yi yöneten akıl. AKP'yi devleti bir suç örgütü gibi yönetmeye başlamıştır. 2 hafta önce basın toplantısı yaptım. Cümlem geldiğiniz sandıkla gideceksiniz de başlıyor. Geldiğiniz sandık sizi de götürecek. Milletin sizden sıtkı sıyrıldı. Saray rejiminin sonu geliyor. Saray rejiminin sonu geliyor cümlesinden önceki cümleyi almayıp bu sonu darbeye yorup günlerce kullandılar, Cumhurbaşkanı da kullandı. Ardından Adana Yüreğir'de gencimiz Eren kardeşimiz. Vefa Destek Grubu'nda çalışan bir çocuk. Gecenin bir yarısı kaymakamlıktan bir kamyona bir şey yükleniyor Yüreğir Belediyesi'ne. Ya gece gece nereye gidiyorsunuz diye sormaya gidiyor. Saldırıya uğruyor. Silah çekiliyor. Ertesi gün emniyetten serbest bırakılıyor. Cumhurbaşkanı'nın açık talimatıyla hedef göstermesiyle tutuklanıyor. Sonra CHP, PKK gibi vefa desteğe saldırdı. Ezan arkasından CHP ezanımıza saldırdı. Şimdi bunlar bir paket. Tükenen bir siyasetin kendisini kitleleri arkasında konsolide edebilmek için her şeyi istismar ediyor. Dikkat edin. Darbe. Darbe günlerinde destek artmıştı Erdoğan'a. 2. Ezan tartışması. Din kutsalını istismar ediyor. 3. PKK terörü. PKK ile aynı amaca yönelik farklı saldırılar der mi ya bir adam buna?
Bir cumhurbaşkanı bu lafı der mi?
Peki Özgür Bey,
Vicdan sahibi, akıl sahibi bir insan bunu der mi? Bakın bir paketle karşı karşıyayız.
evet.
Bu paket, ha buyurun.
Peki Özgür Bey, bu altını
Ben kusura bakmayın yani zor duyuyorum.
evet, bir iletişim sorunu var ama şimdi duyabiliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Buyurun. Evet.
Peki Özgür Bey, peki bu işaret ettiğiniz üç farklı hadise, bir tanesi sizin demeciniz üzerinden bir darbeci suçlamasıyla karşılaşmanız, ikincisi Adana Yüreğir'de Eren Yıldırım'ın tutuklanması ve tekraren tutuklanması, ardından da bu İzmir'deki hadise. İktidar Partisi bir şey mi yapmak istiyor? Ne seziyorsunuz arkasında?
Şunu söylemek istiyorum Zafer Bey. Bu iftira ve yalan paketine niye başvurdular? Aynı gün benim cümlemin başındaki sandığı koymayıp sonrasından devam edip Canan Hanım'a sorulan soru var. Diyor ki efendim erken seçim tartışmalarına ne diyorsunuz? Erken seçimle veya başka şekilde. Bu ne demek? Erken seçimle değil zamanında ya da baskın seçim. Yani erken seçim sorusuna cevap veriyor. Darbe sorusuna <laughs> vermiyor ki. Seçimle veya başka şekilde. Erken seçimle veya başka şekilde. Seçimin şeklini. Aynı gün bunu da istismar çalışıyorlar. Ve bakın bu paketin amacı şu. Vatandaş AK Parti'den kopuyor. Hem de Bekir Ağırdır'ın ifadesini alıntılayacağım, intihal olmasın. Bir buzun yavaş yavaş erimesi gibi değil. Bir buzdağından hatırı sayılacak bir kütlenin kopması gibi kopuyor. AK Parti'ye bugün kararsızlar dağıtılmadan oy veririm diyenlerin oy oranı 30'dan 35 arasında. Ve ölçümde daha düşük çıkıyor. MHP ile birlikte 40'ı biraz geçmeye çalışıyorlar, geçiyorlar. Bunun sebebinde karşı tarafa şunu söylüyor seçmene. Analiz ettiğinde biliyorum açsın, yoksulsun, işsizsin, güvencesizsin ama tehlike büyük, darbe var, PKK ile işbirliği var, efendim ezana saldırı var. Yine bana mahkumsun, benimle birlikte olmalısın, arkamda toplanmalısın. Mevzu bu.
Evet Özgür Bey, şimdi iktidarın büyük ortağı diyebileceğimiz Adalet ve Kalkınma Partisi'nden bu tepkiler geldi.
Tesadüf olur. Evet.
Az önce de Sayın Devlet Bahçeli'nin Milliyetçi Hareket Partisi'nin, yani ben koalisyon ortağı diye tabir ediyorum, Sayın Bahçeli'nin bir mesajı var. O da bu olayla ilgili olarak diyor ki Türkiye'mizin yükselişinden rahatsız olan, ilerleyişini hazmedemeyen provokatörlerin organize sabotaj ve suikast timlerinin her türlü kumpasını yıka yıka bekamıza ve varlığımıza sahip çıkacağız. Bilinmelidir ki bayrak inmeyecek, ezan dinmeyecek, vatan bölünmeyecek, Türkiye düşmeyecektir. Bu da çok taze bir demeç Sayın Bahçeli'den.
Şimdi yani şöyle, o provokasyonun, bu provokasyonun neye amaç ettiğini vatandaşlarımız okursa Devlet Bahçeli'nin tweet'i o zaman ne anlama geldiği farklı şekilde okunabilir. Bu provokasyon İzmir gibi bir yerde Büyükşehir Belediye Başkanımızın sevdiği bir şarkıyı kullanarak Ramazan mübarek günde yapılan CHP'ye karşı bir provokasyondur ve yapılan bu provokasyonu bugün siyaseten kullanan bir cumhurbaşkanı vardır. Yoksa bizim kınadığımız gibi o da kınasa ve hep birlikte otursak, araştırmanın sonucunu beklesek falan, o zaman bu başka. Ama tesadüf müdür ki bu halkın, bu seçmenin özellikle AK Parti'ye geçmişte oy verip şimdi vermeyen seçmenin en hassas olabileceği konular her hafta haftanın konusu, haftanın saldırısı, haftanın provokasyonu, darbe karşıtlığı, ezan ve terör, PKK terörü, Mehmetçiğe saldırıyla Vefa grubuna saldırıyı denk tutan bir yaklaşım ve Vefa grubuna yapılan saldırıyı CHP'li genç arkadaşımızın tartaklanmasını sanki bir saldırıymış gibi gösteren bir yaklaşım. Yani bunların tamamını birden okuduğunuzda karşı taraftaki panik onu devlet örgütü gibi yönetmeye itmiştir. Bunu söylemekten hiçbir sakınca görmüyorum.
Evet Özgür Bey, pardon Özgür Bey,
Ellerindeki kamu gücünü siyasete alet ediyorlar. Buyurun.
evet Özgür Bey geçen akşam bir televizyon kanalında Sayın Genel Başkanınızın bir uyarısı vardı. Daha doğrusu biraz da örgüte bir uyarı gibi algıladım ben onu. Bizi sokağa çekmeye çalışıyorlar dedi. Gerçekten öyle bir şey mi hissediyorsunuz?
Şimdi, Genel Başkan çok tecrübeli bir siyasetçi. Genel Başkan aynı zamanda aklıyla vicdanını harmanlayıp verdiği öğütlerde, uyarılarda hep haklı çıkmış birisi. Zaman zaman siyaseten bunun bedelini de ödemiş birisi. Genel Başkan'ın bu uyarılarını bütün örgütümüzün dikkate alması lazım. Çünkü kolay dayanılacak, kolay sabredilecek bir saldırıyla karşı karşıya değiliz. Suçumuz halk için halktan yana siyaset yapmak. Suçumuz iktidarı önümüzdeki seçimlerde değiştirecek yetkinliğe ulaşmak. Suçumuz doğruları söylemek. Suçumuz esnaf için, memur için, işçi için, yoksul için siyaset yapıyor olmak. Karşılığı bu iftira ve hakaretler. Bunlara dayanmak kolay değil. Açık söyleyeyim yani. Adam Türkiye'nin dört bir yanından delilere ismimizi vererek küfrettiriyor, cep telefonlarımızı yaydırıyor. Bu akıl. Bu meczupların çoğunun elinde Hani oy kullanmasını sakınca da bunlar oy kullanınca AKP seçimi kaybedince bunların oy kullanmasını eliyle koymuş gibi bulup seçimi iptal ettiriyor ya. Bu adamlara bize küfür ettiriyorlar. Ve öyle bir noktaya geliyor ki iş, öyle bir noktaya geliyor ki o küfürlerin onda birini Tayyip Erdoğan'a ya da AKP'li bir bakana etseniz ertesi sabah sen uykudayken koçbaşıyla kapıyı kırıp seni alırlar. Bize o küfrü eden adamı küfrün 14. gününde evine gidip ifade almışlar Adana'da. Kendisi açıklıyor. Düşünün, öyle bir noktadayız. Sonra insanlar sinirleniyorlar ve bu haksızlığa, bu tahammülsüzlüğe, devleti suç örgütü gibi kullanan bu iradeye karşı hepimizin dikkatli olması lazım.
Peki efendim.
Öyle dikkatli olacağız. Biz bunları sandıkta götüreceğiz. Sandıkta götürmememiz için ellerinden gelen her şeyi alet ediyorlar. Sabırlı olacağız, dikkatli olacağız ama susmayacağız, sinmeyeceğiz, bir adım eksik atmayacağız, bir adım geri atmayacağız, bir santim eğilmeyeceğiz, bir kelime eksik söylemeyeceğiz. Dik olacağız ve bunların hesabını günü gelince de bütün bunların hesabını kanun önünde de hepsinden soracağız.
Peki Sayın. Peki. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Özgür Özel yayınımıza katıldığınız için.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi akşamlar. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekillerinden Sayın Özgür Özel'in görüşlerini dinledik. Özgür Özel hem bu son tartışmayı değerlendirdi, İzmir'de olan hadiseyi değerlendirdi, hem de kendi partisine, kendi tabanına önemli uyarılarda bulundu.